Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yine sizlerleyim. Yine bu bu Devilgene Nargigant Devilcin Nergigante'yi yapacağız. Tamam, şu an kanatları olmuş duruyor. Şimdi kanatları böyle böyle güzel. Şimdi pençelerini yapacağım. Pençeleri için önce patilerini yapacağım ama ama önce şöyle kafasını birazcık yukarı çekeyim. Çünkü alçak olacak canavar biraz. Biraz. Önce patilerini yapıyorum. Sonra bunu öyle katlayıp şunu şöyle katlıyorum. Sonra şunu şöyle katlıyorum. Sonra bunu da böyle, sonra onları böyle şey yapıp aynı anda katlayıp pençeleri hazır oluyor. Yani şurada bir pençesi, şurada bir pençesi, şurada da pençesi olmuş oluyor. Bu, bunu yapmak birazcık zor olduğu için siz diğer patileri de tekrarlarsınız. Ama önce şunu nasıl yapacağım? Şurada bir delik yok mesela. Onu nasıl yapacağınızı göstereyim önce. Şu, şunu şöyle katlıyoruz. Birazcık mantıksız gelmiş olabilir. Ama böyle katlıyoruz. Pençeleri ol, olacağı için zaten şöyle kat, katladığımızda zaten böyle katlıyoruz ya. Pençeleri zaten ileri geliyor. Ben aslında boşuna katlama yapıyordum eskiden bu bunu yapmak için. Ama şimdi buldum. Tamam, şimdi diğer taraflarını siz de yaparsınız. Siz yaparsınız, ben şey yapacağım. Ee, şu kanadı kanadı yapacağım. Tamam, önce şunu şöyle katlıyoruz. Yani şu şurayla şurayı öyle aralıklı katlıyorum. Sonra şunu oraya göre şöyle katlıyorum. Sonra bu ona göre de şunu şöyle katlıyorum. Sonra ona göre şunu şöyle içine sokuyorum. Yani içine sokmak derken şöyle katlıyorum. De şunu, şunu da şöyle katlıyorum. Bunu da böyle böyle katlıyorum. Onu, onu da böyle katlıyorum ve kanadı hazır. Kanadındaki pati için de kanadından bir yer seç, aralıklı bir yer seçiyorsunuz. Sonra diğer tarafı şöyle yapıyorsunuz. Bakın, bu katlama beni yorduğu için hadi arkadaşlar, görüşürüz. Origami origami beğendiyseniz like ve abone alırım. Görüşürüz.